Elimizde D J I Mic ikinin transmitter'ı var. Verici yani. Alıcısını almadım. Beyaz versiyonu. Yakın zamanda da e, Mic üç çıktı. Mic üç bunun neredeyse yarısı, belki daha da küçük. Şimdi kitapçığımız çıkıyor. Bir çanta. Bir tane Type-C'den U S B'ye sağ tarafa geldim. Burada bir tane pop filter'ımız var. Gürültüleri engellemesi için yapılmış bir çözüm. Ve mikrofonumuzun kendisi. Şöyle göstereyim. Bir ledimiz, iki butonumuz, arkadaki klipsli yapımız, güçlü bir mıknatısımız, kayıt tuşumuz, Type-C ve başka bir led. Bu tarafta mikrofonumuz. Çok güzel bir çözüm. Böyle tık diye buraya oturuyor. Şöyle mikrofona yakından bakalım. Güç tuşumuz, bağlantı tuşumuz ve durum ledimiz. Kayıt tuşumuz, Type-C bağlantı, e, yerimiz ve burada da bir durum ledimiz var. Kayıt tuşuna bir
Kere bastığımızda kayda başlıyor. Şu anda D J I Mic ikiden kayıt alıyorum.
Ses karşılaştırmalarını da yaparım.
Videonun içeriğine de yazarım. İşte şu anda
E, kafamda bir tane Insta üç yüz altmışın Go üç S modeli var.